Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 3. bölümdeyiz. Kusura bakmayın biraz. O ananı. Bayağı bir geç açtım, biraz değil. Berkay yardır yardır. Bu 3. bölüm arkadaşlar. Survival Games serisinin 3. bölümü. Yanımda Berkay var.
Merhaba.
Şunu da şurada bir deşelim de rahatlayalım. Oh, oh, vurma. Oh, sen kimsin ki lan?
Yemek atayım mı?
Öldürdüm kanka adamı. Lavuğun kafasına kafasına verdim. Kanka dikkat edek de buraya baskın yapmasınlar. Yemin ediyorum ölümümüzü sikerler burada.
Ne var oğlum burada bu kadar? Saç. Lak kaskı bana ver.
Onu bana ver, bunu bana ver. Ben ne kullanacağım? Kılıcın var mı?
Kılıcım yok.
Al şunu al. Al şunu da.
Fakirim ben.
Fakir.
Şuradan gidelim mi?
Dur bir kanka, ben şu envanteri bir düzenleyeyim.
Bok yoluna düştük ayı.
En kötü ihtimal ölürsün, bir şey olmaz. Tepeye mi çıktın sen?
<laughs> Uçuyorum ben her zaman.
Oğlum sen niye tepelerde dolaşıyorsun ya?
Aga alçaklarda insancıklar oluyor vallahi, çok fena vuruyorlar.
<laughs> İnsancar. <laughs> Ananın bak. Oğlum nereye gideceğimi de bilmiyorum lan ben.
Şurada adam var, gel bakalım.
Bu deminki geldiğimiz yer.
Uş. Ah. Geliyor. Berkay ne yapacağım?
Neredesin?
Köprüde. Köprünün altında koşturup duruyor.
Seni mi?
Aa, arkasından yardırıyorum.
Kanka dur bakayım, ben senin olduğun yere doğru geliyorum. Köprünün altındasın değil mi tam?
Evet. Adamı kaçırdım elimden.
İnşallah şu önümdeki köprüdür.
Adam chestlere bakıyor.
Kanka bizim Ryder'ın mekanı var yani. Onun oradaki köprüde misin sen? Neredesin?
Aa, yedim adamı.
Helal.
Ha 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 ha.
Buralara bakmışlar mıdır ki la acaba?
Ezik. Oğlum şeyi biliyor musun ya?
Neyi?
Dur. Sen takıl. Aga bu şeylerin içindekileri çıkaramıyoruz galiba, değil mi?
Keşke şu demirleri kırabilsek. Adamlar ekmek fırını yapmışlar lan.
Yaparlar birader. Bir de Berkay biz birbirimizden çok kayıbız ha.
Yapan.
Şu anda hiç bilmiyoruz yerlerimizi. Sen neredesin ki?
Bilmiyorum birader, ben takılıyorum. Buradan nasıl çıkacağım ben?
Ne bileyim amına koyayım. Nerede olduğunu bile bilmiyorum ki.
Bunu yapan mimar kör oldu herhalde. Allah belanı versin. Çıkılmıyor lan buradan. Gidiyorum ben ya.
Pro Atikamur diye birini gördüm. Şimdi onu koşturuyorum ama. O beni yer. Değil mi? Yer lan yer.
Oğlum bu evler niye labirent gibi ya? Berkay. Oha, Formula 1 var. <laughs> Aha. Atlanmıyor lan burada. Güzel item yok ya. Köprüden geçti.
Ben bir adamı öldürdüm kanka şimdi.
Oha. Ok topluyorum ben de.
Adam biraz angutmuş yalnız.
Ben bir kişi yedim, sen bir kişi yedin. Güzel güzel.
Afiyet olsun denir. Güzel güzel denmez. Sonra tam yemişsin.
<laughs>
<laughs> Ananı sikeyim, bu ne lan? Ha.
Oğlum labirent gibi lan bunlar ne böyle ya? Ay o kadar oda yapıyorsunuz. Bir chest koyun be.
İşte angut hepsi angut.
Sanders seçmeseydik keşke.
San Andreas'ı seçtiğin güne lanet olsun. <laughs> Yok lan, yıllarımız geçti lan bu San Andreas.
Şeyde o elmas setli olan yer var ya ne?
Aa, ha.
Oraya gelsene. Ben alayım şu an.
Şimdi ben ne taraftayım bir dakika.
Keşke onları çıkarabilsek.
Tamam geliyorum.
Onun önündeyim ben.
Tamam kanka geliyorum, bekle. Ben basedeyim şu an. Bir dakika.
Şeyin oradan mı geleceksin Ryder?
Değil mi, birisini gördüm sanki ya.
Onun önündeyim ben.
Neyse tamam geliyorum kanka. Alttan adamlar ne yazıyor? Map'ta chest diye bir şey yok diyor ya. Ha gördüm kanka seni, ben arkandayım.
Tamam.
Kılıç mılıç lazım mı?
Taş kılıcım şeyim var. Şey vereyim mi? Dur. Yemek istiyor musun?
Ver açım. Al sana ben de şu kaskı vereyim.
Yemek bolluğu var bende.
Adamların yemeklerini mi çaldın? Ne yaptın amına koyayım? Adamlar yemek arıyor sabahtandır.
Evet.
<laughs> Bir evet diyor utanmadan. Bu ne? At. Bu ne? At.
Patates var. Kılıç gerek yok. Tanka doğru gidiyorum ben, gel.
Nereye doğru?
Ha şuraya. Burada bir şey olması lazım ya. Chest. Ha, altında. Açamıyorum lan. Ha açtım.
Oğlum şu son iki Türk kalırsa harbiden bizi yerler, o ikisi de hilelidir Allah bilir.
Neresin oğlum, nereye gittin?
Arkandayım ya Angut.
Ha şuradan giden mi?
Oradan geldim ben, gel.
Ateş var la orada. Biftek çıktı.
Şunu at. Şunu giy.
Şu ağaçların tepesinden var mıdır chest?
Kanka bana don mon kilot bir şey ver ya.
Vallahi yok ki biraderim ya.
Demir ay deri zırh falan hiç yok mu?
<laughs> Yok, o da yok.
<laughs> Fakir.
Sen kendin fakirsin oğlum, bir şeyin yok. Of. Buradaki evlere giremem birader ben.
Niye?
Aga çok şey ya, karışık. Böyle labirent gibi. Bir salon var böyle upuzun.
Kanka dur bakayım ben.
Aa. Koyun var lan.
İyi. Kanka ben buradaki evlere gireceğim ya. Bak ben sağdakine gireyim, sen de soldakine gir.
Ben bir tane eve girdim şu an.
Buna girilmiyor, tamam neyse.
Çok güzel bir ev bu. Güzel de ev. Evde kim yaşıyorsa onun tamam.
Niye?
İnsan chest koyar ya.
Oğlum.
Aha. Giyim diye bir şey var. GYM. O ne? Aha chest. Elmas buldum.
Kaç tane?
Bir tane.
Olsun la iyi. Ben de bir dakika bakayım. Tamam. Bir tane daha bulursan çok süper.
Ay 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 ay. Öyle mi?
De ben nereye girdim ya?
Ben çatardayım yine.
Ben ne yapıyorum şu an?
Aha. Salaklık bende. Atlayamadım.
Lojman gibi bir şey bir herhalde.
<laughs> Lojman mı?
He.
Aha. Evden eve atlıyorum Berkay.
Hadi.
Assassin's Creed diyorsun yani ha?
Aynen. Dur bakalım. Buradan bir yere geldim. Bura nere? Bana geri dön.
Berkay sen neredesin?
Çık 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 çık. Aa, buradan nasıl çıkacağım? Hadi.
Lan neredesin nerede?
Sorma aga, ben nerelerdeyim.
Adamlar bizi aramaya çıktı yalnız, haberin olsun bak.
Kaçak.
Geri zekalı gel şu yanıma da ikimiz birlikte adamlara saldırırız en kötü ihtimal.
Heh, tamam. <laughs> Aga ya, of, hiç güzel bir şey yok ya.
Ne yapayım amına koyayım, ne yapayım? Adamlar yalnız bak biler, adamlar bizi bulursa mudarcek bak, haberin olsun.
Ne diye?
Üf, ne diye diyor ya.
Berkay, zırh buldum.
Harbi mi?
Deri zırh.
Neredesin? Nerede?
Şey diyeyim. Burası neresi lan? Geç şeye gelen mi?
Spawn'a gel.
Spamda mı? Aga spamdadır adamlar.
Ya kaç dakika var? 9 dakika vardı. Aa, yandım yalan ben. Oğlum su mu yok mu buralarda?
Spam'a doğru geleyim mi?
Gel gel.
Tamam. Bir tane yolda gelmişim ben. Bu ne lan, putperest misiniz oğlum siz? Aa, şey diyeyim lan ben.
Neredesin?
Hani GTA'da şey var ya.
Ne?
Sevgilini alıp böyle bir kafeye götüren ya.
Bar.
Aa, bara. Of of, itemlere bak, itemlere gel.
Söz ben spamdayım. Spam bomboş şu an. Gel hadi hemen. Çabuk gel ama.
Geliyorum, merdivenlerden çıkıyorum. Aga bir sürü chest geçiyorum senin yüzünden. Geliyorum.
Başlattırma şimdi sandığına.
Demir mi? Ha, spamdan ileri doğru gelsene. Ateşli, hani zaten ateşli yanan yer var ya.
Oğlum bir tane angut tamam mı? Yere şey atmış.
Ne?
Demir zırh.
Geri zekalı.
Aldım yerden.
Spamda mısın?
Ha, Ryder'ın evine girdim ben.
Spamda dur oğlum, gel şuraya.
Tam Ryder'ın evindeyim oğlum.
Ryder hangisi? Berkay burada zincir zırh var ama onları sen yapmışsın galiba. Çıksana ortaya çık.
Ortaya çık.
Gel Sadıç gel. Bak. Almaya geliyorum seni, gel. Bak bakayım bana. Arkandayım bak.
Buradaki itemleri gördün mü?
Aa, bunları görmedim.
Ha tamam. Sana ne lazım? Bak bunlar var bak. Tışk, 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 tışk.
Ne var lan?
<laughs> Bunları topladım. Tüy, buğday, balık.
Sandıklar yenilenmiş yalnız galiba. Bilmiyorum.
Ha, nereden biliyorsun?
Baktım da çoğunda itemler duruyor içinde. Karışık bir şekilde.
Şurada bir chest vardı. Onu
Senin elinde ne kılıç var?
taş kılıç.
Ha, tamam. Zincir zırh atayım mı? Lazım mı? Berkay. Zincir zırh.
Var bende.
Tamam.
Kazanların içinden de mi bakıyorsun? Ana. Nasıl açıldı lan o?
Yukarı basınca açılıyor oğlum.
Yukarıda var mıydı piston? Yemek atayım mı?
Dur bakalım şimdi.
Buradan aşağı mı gidiyoruz, yukarı mı?
Yukarı.
Gel gel gel.
Ha, ortaya gidelim bence diyor. Ortaya geliyorlar.
Boş ver, gel biz takılan. İtem bulan. Gel gel şu. Burada parkur vardı yani.
<coughs> O alan daha lise 1'e gidiyormuş. Çocuk lan daha bunlar. <laughs>
Boş ver aga. Biz şimdi burada işlerimizi halledelim bakalım. Bakalım bakalım. Aa, Ender Pearl.
Harbi mi?
İki tane Ender Pearl'üm var.
Tamam kanka, onu birazdan ayarlarız, dur.
Bunlar çok işe yarar var ya.
Buraya girmemişler herhalde ya.
Aynen.
Bir şey yok burada.
Şuradaki chest'i açtın mı?
Hangi ne?
Yolda köprüde var ya yapışık. Şurada lan.
Aa.
Dur ben açayım onu. Sonra içeri gireceğim ben.
Hangi içeri?
Orada oda var.
E zaten buradaki odalara gireceğiz ya Sadıç.
Oo, ne buldum? Ha.
Ne buldun bakayım?
Olta. Çık.
Ya.
Çık çık. Çık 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 çık.
Ben de amına koyayım. Ölümsüzlüğün formülünü buldun zannettim.
<laughs> O kadar. Berkay şuradaki chest'e bak gel. Ben bu map'i biliyorum biraz.
Şurada chest olacak. Ha ezik. Berkay.
Hı.
İçeri girmedin değil mi? Doğru söyle.
Yok lan girmedim.
Gel bir gel şuraya. Allah'ını seversen gel.
Hı.
Benim ha. Şuradan doğru çık. Orada chest olacak.
Tamam bakayım.
Ay Berkay.
Ha.
Ben bunu yapabileceğim mi?
Neyi yapabileceksin mi?
Parkuru.
Parkur mu var?
Evet.
Bekle geliyorum.
Aa düştüm. Ah.
Hani oğlum nerede parkur? Diyelim ki düştün, nereden çıkacaksın?
Berkay canım gidiyor. 1,5 can, 2 can, 1 can, yarım. Öldüm. Ah, düştüm, çok kötü oldu ya.
Manyak herif. Neyse.
Bak orada güzel bir şey vardı çünkü normalde chest de var bak.
Neyse Satış, ben senin itemlere hallendim. Haberin olsun. Ben bunlarla bir inşallah bitirebilirim.
İnşallah ben yokken bitir.
Dur sen de konuşmada kal da çıkma yani. Bekle bakalım. Kaç dakika kalmış?
Of.
Oğlum tam da 3 kalmış lan. 30 saniye sonra şey başlayacak maç.
Aga bak buradaki chest'te var ya, çok güzel bir şey var ya.
Oğlum bu iki adam bana kapanacak ha, haberin olsun. Önce adamı kesek diyorlar bak. Berkay benim sponsorum ol. Sponsorluk yap bana.
Spawn attı oğlum beni.
Tam beni de attı.
Kapışan burada. 2'ye 1, biri ok atıyor.
Oha be.
Arkandan geliyor. Sana ne oldu? Zehir mi geldi? Salak Ender Pearl'ü kullandı ya.
Oğlum ne oluyor bana?
Zehir.
Zehir mi ne zehir amına kodum?
Zehir vardı.
Sikerim ya böyle işi ya. Neyse. Dur şuradan bir
Çünkü yeşil yeşil üstünden baloncuklar çıktı.
Hungry mi ne vardı? Açlık vardı. Hay o eti yeni siksinler ya. Tövbe olsun. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yine biz başı tuttuk. Ama olsun, eğlenceli geçti ya. Hepinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.